Videoyu çektiğim gün 21 Nisan 2024. Siz bu videoyu bugün de izleyebilirsiniz. Yarın da belki başka bir zamanda. Ancak gün olarak 21 Nisan WWE tarihine etki etmiş bir efsanenin WWE'de yayınlanan ilk maçının olduğu gündü. Sizleri WWE tarihinin en dominant güreşçisinin ilk maçına götüreceğim. Zaman makinesine atlayıp tarihleri geriye alacağız. 21 Nisan 2002'deki Backlash Pay-Per-View'ine dönmeden önce olaylar oraya ne şekilde geldi, buna bir değinelim. Hazırsanız başlıyoruz. O meşhur Ohio Valley 2002 sınıfını duymuşsunuzdur. Öncelikle nedir bu Ohio Valley'nin cevabını vereyim. Ohio Valley Wrestling bir dönem WWE'nin altyapısı olarak iş yapmış bir güreş oluşumu. Buradan birçok yetenek yetişip WWE'de boy gösterdi. 2002 yılında buradan çıkan öyle güreşçiler var ki bilmeyenler için sürpriz olabilir. John Cena, Randy Orton, Batista, ancak bir tanesi var ki bu videonun ana konusu Brock Lesnar. Brock Lesnar, Minnesota'dan yakın arkadaşı Shelton Benjamin'in ısrarı üzerine minder güreşini profesyonel güreşe çevirdi. İkili beraber bu işe başladılar. Shelton çok yetenekliydi. Ancak WWE'nin gözü daha çok Brock Lesnar'da olacaktı. Ohio Valley'de pişerken güreşe emeği aklınıza gelecek birçok kişiden muhtemelen daha fazla olan Paul Heyman'ın dikkatini çekti. Fizikli bu güreşçi sadece bildiğimiz iri ve hantal ağır sikletler gibi değildi. Aynı zamanda çok süratliydi. Turnbuckle tepesinden Shooting Star Press yaptığını gördüğünde ise ona tutuldu resmen Paul Heyman. Dedi ki sen bu işin yeni starı olacaksın. Ohio Valley'den beri Lesnar'ı desteklemeye başladı. 2001 ve 2002 yılının başlarında Brock Lesnar WWE'de bazı dark maçlara çıktı. Dark maç nedir? Televizyon yayını olmayan şov öncesi veya sonrası maçlardır. Bu maçlar genelde seyirciyi eğlendirmek için veya yeni güreşçileri ısındırmak için kullanılır. Çoğu zaman iki güreşçi arasındaki feud'a başlamak, feud'u geliştirmek ya da bu iki güreşçinin kimyasını artırmak için de kullanılır. Lesnar buralarda boy gösterip henüz TV'de izleyenlerin önüne çıkamamıştı. Tarih 18 Mart 2002. Bir gün öncesinde Toronto'da WrestleMania 18 yapılmış. O gece de Montreal'de Raw var. WWE kafilesi Kanada'da. Al Snow ve Maven arasında Hardcore şampiyonluk maçı var. Hiç umulmadık bir isim o gece orada sahne alacaktı. Spike Dudley'nin de maça müdahil olduğu bir anda birden ring kenarında sarı saçlı 1.90'lık bir adam belirdi. Hiç vakit kaybetmeden ringe girdi. Zaten gelişi biliniyordu ama ne zaman ne şekilde geleceği belli değildi.
Paul Heyman'ı bilirsiniz. İsterseniz eline bir tahta verin, onu o kadar iyi tanıtır, reklamını yapar ve pazarlar ki almak istersiniz. Brock Lesnar'ı da bu şekilde tanıtıyordu. Lesnar'ın ilk hamlesi Al Snow'u ringdeki çöp tenekesine fırlatmak oldu. Hemen ardından Maven'a F5 çekti. Spike Dudley de çok cesur olacak ki Lesnar'ın üzerine atlamaya çalıştı. Ancak sonu 3 powerbomb oldu. Paul Heyman ringe gelip Lesnar'ın elini kaldırıp onu WWE'ye resmen takdim ediyordu. 25 Mart 2002'deki Raw'da draft vardı. Brock Lesnar bu süreçte Raw'a draft edilmişti. Rikishi ve William Regal'ın maçı henüz başlamadan Lesnar gelip Rikishi'ye saldırdı. Onu perişan etti. Anlayacağınız Lesnar gelip etki yaratıyordu. Paul Heyman resmen duyurdu ki Brock Lesnar'ın lakabı artık The Next Big Thing'ti. Yani artık onun devri başlamak üzereydi. 1 Nisan 2002'deki Raw'dayız. Hardy Boys tecrübeli Mr. Perfect ve Big Boss Man'e karşı maçtalar. Zorlu maçı kazanmayı biliyorlar. Ancak maç bitmiş, henüz daha anons bile yapılmamışken Brock Lesnar gelip ikisine birden saldırdı. Önce Matt'e Spinebuster ve F5, ardından Jeff Hardy'ye üst üste 3 tane powerbomb çekti. Bir kere daha tüm ilgiyi üzerine çekmeyi başarmıştı. Bu sefer onu bu videonun konusu olan ilk maçına taşıyacak olan feud'un başlangıcı da buydu aslında. Hardy'lere karşı Brock Lesnar. 8 Nisan 2002'deki Raw'da arka alanda Brock Lesnar oldukça öfkeli şekilde görünüyor. Paul Heyman Lesnar'ı sakinleştirmeye çalışıyor. Phoenix seyircisine giydirdikten sonra sakin olup seyircinin gazına gelmemesini söyleyip onu segmentine hazırlıyor. İkili beraber ringe çıkıyorlar. O ana kadar hep Lesnar birilerine saldırıp ringi terk etmişti. Bu sefer ilk defa bir segment yapıyorlardı. Heyman ringde mikrofonu eline alıp Lesnar'ı övmeye başladı. Tarihi bir ana tanıklık ediyorsunuz. Brock Lesnar bu sektörde en önemli yere sahip olan kişilerden biri olacak diyen Heyman geleceği görmüş gibiydi. Övgüler devam ederken Jeff ve Matt Hardy gelip Lesnar'a saldırmaya başladılar. Başladılar başlamasına da Brock Lesnar'a hiçbir zarar veremediler. İkisini birden ringden püskürtmeyi başardı. Sandalyeleri eline alan Hardy'ler üstünlüğü sağlamaya başladı. Lesnar ringden gidip çok sinirlense de Heyman onu sakinleştirdi. O geceyi sandalyeler sayesinde Hardy'ler üstün tamamlamıştı. 15 Nisan'daki Raw'da soyunma odasında Paul Heyman Lita'nın iç çamaşırlarını karıştırıyordu. Lita'yı tehdit etmeye başladı. Brock Lesnar'la uğraşmaya devam ederlerse Hardy'lerin sonunun kötü olacağını söyledi. Tehditlerden sonra Hardy'lerin maçı vardı. Paul Heyman Lita'nın bavulunu getirip onun iç çamaşırlarını sağa sola saçmaya başladı. Buna sinirlenen Matt, Heyman'a saldırmaya gittiği sırada Brock Lesnar geldi. Matt'i perişan etti tabi. Brock Lesnar'ın ilk feud'u böylece pekişmiş oluyordu.
Şimdi tam olarak ben bu videoyu çektiğim günden tam 22 yıl öncesine gidiyoruz. 21 Nisan 2002 Backlash'teyiz. Paul Heyman Lesnar'ı iyice gazladı. Maça önce yanında Lita ile beraber Jeff Hardy çıktı. Matt geçen haftaki saldırıdan dolayı hastanelik olmuştu. Ardından Paul Heyman'la beraber Lesnar geldi. Jeff daha maçın başlangıcını beklemeden abisinin intikamını almak için Lesnar'a saldırdı. O sırada maç da başlamış oldu. Jeff Hardy Lesnar'a saldırıyor, Lesnar da bunları püskürtüyordu. Jeff'i bilirsiniz, uçmayı çok sever. Bunlardan birini de maçın henüz başlarında yapmaya kalktı. Turnbuckle'a tırmanıp Lesnar'a atlayacağı sırada Heyman Lesnar'ı uyandırıp arkasına döndürdü. Jeff'i havada yakaladıktan sonra da gerisi geldi. Maç tek taraflı bir hal almaya başladı. Jeff Hardy ne yapsa Brock Lesnar'a diş geçiremiyordu. Ara ara darbeler indirse de Lesnar hiç etkilenmiyordu. Jeff Hardy'yi sağa sola fırlatmaya başladı. Lita'nın da desteğiyle Jeff bir ara maçta kontrolü eline alır gibi oldu. En azından Lesnar'ı yere indirebilmişti. Hemen ardından seyircilerin müthiş desteğiyle Swanton Bomb çekebildi. Ancak bu Lesnar'ı indirmek için yeterli olmayacaktı. Jeff eline bir sandalye aldı. Bir önceki şovda iki kişi olarak sandalyelerle karşılarındaki bu devi indirmeyi başarmışlardı. Yine deneyecekti ama işler tersine döndü. Lesnar önce F5, ardından da Powerbomb'larla Jeff'i etkisiz hale getirdi. Paul Heyman kenardan "It's Showtime" diye bağırıyordu. Şov vakti. Gerçekten de böyle olmuştu. Jeff etkisiz hale gelmiş, yerden kalkamamıştı bile. Hakem maçı bitirip Lesnar'ı galip ilan etti. Jeff Hardy adeta knockout olmuştu. Doktorlar ve görevliler hemen ringe geldi. Jeff kötü durumdaydı. Bir önceki hafta Matt'i, şimdi de Jeff'i hastanelik etmişti Lesnar. İşte videoyu yaptığım ve yayınladığım tarihten tam 22 yıl öncesinde Brock Lesnar'ın WWE'deki ilk maçıydı. İlk feud'unu da Hardy'lere karşı yapması bence çok güzel bir detaydı. Rakiplerine zor anlar yaşatacak bir dev olarak geldi. Ona karşı olanların da Lesnar'dan alacakları darbeleri iyi satmaları gerekiyordu. Hardy'ler iyi birer seçimdi bence. Bu feud'un devamında Lesnar çıtayı öyle bir yükseltecekti ki izleyenler bile buna şaşıracaktı. Birkaç ay içinde King of the Ring olup SummerSlam'da Rock'ı yenerek WWE şampiyon oldu. Geldiği andan itibaren etki yaratan bir isimdi Lesnar. Yıllar geçtikçe de bu katlanarak devam etti. WWE tarihinde önemli bir yer tutan Lesnar artık bir efsane. Onun ilk maçına giden yolu ve o maçı da sizlere anlatmış oldum.